Kadın cinayetlerinin ülkenin en önemli gündemi olduğu bir zamanda kadınları normal doğum yapanlar ve normal doğum yapmayanlar şeklinde ayıran kamu spotunu kabul etmek mümkün değil. Ama biz engelliler bu normalliğin kökeninin nereden geldiğini ve ne gibi ayrımcılıklara yol açtığını iyi biliriz. Görme engelli bir kişi olarak sokakta beyaz bastonumla yürüyüş videoları çekiyorum ve karşılaştığım erişilebilir olan ve erişilebilir olmayan şeyleri, deneyimleri sizlerle paylaşıyorum. Ve her programda bir temada sizlerle paylaşımda bulunuyoruz. Görüşlerimi aktarıyorum. Sizler de yorumlarınızla bana destek olabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Son günlerde ülkemizde, özellikle de geçtiğimiz hafta İstanbul'da yaşanan iki kadının cinayete kurban gitmesi olayı hepimizi sarstı. Vahşice bir ölüm ve bunun arkasında bir sürü şeyin yattığını biliyoruz. Herkes paylaşıyor. Onların detayına girecek değilim. Ama bu maalesef son değil. Daha bir ay önce Narin Güran diye bir çocuk öldürüldü 8 yaşında ve olayın üstü kapansın diye haberler sulandırılıyor, gelişmeler sulandırılıyor. Biz artık o konuyla ilgili hiçbir şey öğrenemiyoruz. Kamuoyu da bu haber kirliliğinden yıldı ve eskisi kadar konuya ilgi duymuyor. Zaten istenen de buydu. Büyük ihtimalle de hedefe ulaşılacak. Artık Narin Güran olayı unutulacak. Tam bu unutulacağı sıralarda ama ne oldu? Bir psikopat çıktı, iki tane kadını öldürdü. Bu da unutulur yakın zamanda. Bakın mesela ünlülere sormuşlar. Çoğu ya işte şimdi sırası değil falan deyip geçiştirmiş falan yani. Ama kadınlar kendisini Türkiye'de güvende hissetmiyor. Akşam, bırakın akşamı, gündüz her zaman sokağa çıkmakta kaygılı, bir hakkını arayacağı zaman karşı cinse karşı tepki gösterme konusunda tedirginlik yaşıyor. Ya ben bundan bir erkek olarak rahatsızlık duyuyorum. Tam böyle bir zamanda bir kamu spotu yayınlandı Sağlık Bakanlığı tarafından. Bu kamu spotunun amacı normal diye tabir edilen doğumu teşvik etmek, sezaryen doğumların azaltılmasını istemek herhalde. Ama yani film o kadar yani kan dondurucu ki bana kalırsa, abartıyor muyum diye yani bir iki kere izledim, yorumlardan da etkilenmemek için uğraştım. Yani bir tane çocuk var. Kadın sezaryen doğum yapacağı sırada anne ben hazır değilim diyor. Sıkıntılar içerisinde huzursuz oluyor. İşte ben çıkmak istemiyorum daha falan filan, böyle gayet kaygılı bir ortam.
Kadın normal denilen şekilde, yani olağan biçimde ameliyatsız doğum yapacağı zamansa çocuk gayet huzurlu. Evet işte anne başarıyoruz, birlikte başaracağız falan diyor. İşte görselde de o tarz şeyler var. %100 de betimletemedim filmi ama aşağı yukarı böyle yani. Siz daha detaylısını betimleyenler, görenler, bilenler varsa yazabilirsiniz yoruma. Film böyle. Ve burada normal denilen doğum özendirilirken sezeryanla doğum yapmak adeta tukakalaştırılıyor. Burada da bir normallik algısının ön plana çıktığını görüyoruz. Bir defa bu şekilde doğumun normal olarak adlandırılması ve sezeryan olarak bildiğimiz doğumun da Sağlık Bakanlığı yoluyla anormal hale getirilmesi ne kadar doğru? Şimdi evet, bir defa kadınlar zaten şunu söylüyorlar. Sezaryen doğum bir haktır ve kadınların bunu talep etme hakkı bulunmaktadır. Fakat siz bizim ülkemizdeki toplum baskısını, bu erkek egemen baskıyı bilmiyor olamazsınız. Benim bildiğimi sadece ben mi biliyorum, başkası bilmiyor mu? Hayır, böyle bir şey yok. Herkes biliyor aslında. İşte normal doğum yapamayan kadın sakat kadındır, yarım kadındır. İşte sezaryen doğumla olmaz, bir kadın normal doğum yapabilmelidir falan tarzında söylemlerin olduğunu, bu tür bakış açılarının hakim olduğu bir ülkede yaşadığımızı herhalde bilmiyor olamaz kimse, değil mi? Herkes biliyor bunu. Ve hatta bu baskılar nedeniyle doktorlar sezaryen doğum önermesine rağmen normal denilen şekilde doğum yapmak isteyen ve bu nedenle sağlığından olan, ölen kişilerin olduğunu da yine bilmiyor olamazsınız. Biliyorsunuz. Tamam, sağ ol. Yani böyle bir ülkede bu şekilde bir kamu spotu çekmek akıl kârı bile olamaz. Şimdi ışıklara doğru geliyorum. Kızılay burası ve karşıya geçeceğim. Kızılay AVM'nin olduğu yerden Yapı Kredi'nin oraya, Soysal Pasajı dediğimiz bölgeye karşıya geçeceğim. Işıklara doğru yöneliyorum. Bakalım ışıklarda sesli sistem var mı? Ve ben o sesli sisteme ulaşabilecek miyim? Işıklara yaklaşıyorum.
Işıklara geldim. Işıkların bulunduğu yerdeyim. Ama bakın, sesli ışık sistemi şu anda yok. Evet. Yok yani. Çalışmıyor. Çalışıyorsa ben duymuyorum. Bakın ışıkların oradayım şu anda. Şimdi karşıya geçeceğiz. Yol uzun ve sesli ışıklar çalışmıyor. Evet, bekliyorum. Evet, yaklaşık bir dakikalık bekleme süresinin ardından karşıya geçiyorum. Upuzun bir yol ve ortalık çok kalabalık. Saat akşam 5'e geliyor. Evet. Şu anda Kızılay AVM'nin oradan Soysal Pasajı'na doğru karşıya geçiyorum ve sesli ışıklar çalışmıyor. Sesli ışıklar nedir? Işıkların bulunduğu yerde bakın bu tarafında çalışıyor. Şu anda sesi duyuyoruz. Ama karşı tarafta çalışmıyor. Yani karşıdan Kızılay AVM tarafından buraya geçerseniz çalışmıyor. Yok yok, sıkıntı yok. Geçmeyeceğim karşıya. Geçmeyeceğim karşıya. Geçmeyeceğim, tamam. Evet. Buna bastığınız zaman şimdi ses geliyor. Evet, duyuyor musunuz? Şu anda lütfen bekleyin diyor. Sesi duyuyorsunuz. Ama bakın bu yolun karşısında çalışmıyor. Kızılay AVM'den Soysal Pasajı'na doğru geçtiğim yerde çalışmıyor. Bu taraftan karşıya geçecek olsam, yani Soysal Pasajı'nın bulunduğu yerden, Yapı Kredi'nin olduğu yerden daha doğrusu Kızılay AVM tarafına geçecek olsam çalışıyor. Şimdi size karşıdan karşıya geçiş hikayesini kısaca gösterdim bu videoda. Daha uzun versiyonu da var ama bu videonun. Onu ilerleyen günlerde tekrar göstereceğim ve Ankara Kızılay'ın ortasında sesli ışık sistemleri nasıl doğru çalışmıyor ve nasıl doğru çalışır onu birlikte deneyimlemiş olacağız. Şöyle yönelelim. Şimdi bakın bir karşıya daha geçeceğim. Bugün böyle bir yoldan yürümek istiyorum. Şimdi de Karanfil Caddesi tarafına doğru karşıya geçmek isteyeceğim. Bakalım orada sesli ışık sistemi ne durumda? Onu da anlarız.
Şimdi ışıkların oralardayız aslında. Soysal Pasajı'nın oradan Karanfil tarafına geçeceğim. Ama ışıkların yanıp yanmadığı belli değil. Evet. Bakın bir uyarı aldım. Devam edin diye. Ona göre geçtim. Tamam. Teşekkürler. Sağ olun. İyi günler. Sizce bu ne kadar güvenilir bir sistem? <laughs> Değil tabii ki. Evet, tıpkı Kızılay AVM'den Soysal Pasajı'na geçerken olduğu gibi bir tarafta sesli ışıklar varken bir tarafta nasıl yoksa Soysal Pasajı'nın oradan Karanfil tarafına geçerken de aynı durum var. Soysal Pasajı'ndan Karanfil tarafına geçerken sesli ışıklar yok ama bu tarafta var. Biz konumuza dönelim. Şuradan sola Karanfil Caddesi'ne doğru. Evet, şimdi Karanfil Caddesi'ne doğru dönüyorum. Karanfil Caddesi'ne doğru dönerken de konumuza dönelim istiyorum. Ne demiştik biz? Bu Sağlık Bakanlığı tarafından yayınlanan kadınları normal doğum yapanlar ve normal doğum yapmayanlar şeklinde ikiye ayıran bu tanıtım filmi bir ayrımcılık içeriyor demiştim ben size. Ve aslında biz bu ayrımcılığın ne demek olduğunu engelli kitlesi olarak da iyi biliriz. Nereden iyi biliriz? Çünkü bir defa bizden bahsedilirken bizim karşıtımız olan insanlara normal insanlar diyorlar. Mesela biz kabartma yazı kullanıyoruz, Braille alfabesi kullanıyoruz. Öbür yazıya normal yazı deniyor Latin alfabesine. Veya işte özel eğitimde, gerçi şimdi yavaş yavaş değişiyor ama o da farklı değişiyor. Normal gelişim gösterenler diye bir kavram var. Normal gelişim göstermeyenler de biz oluyoruz burada yani. İşte dolayısıyla böyle kavramların konuşulduğu bir yerde bu yaklaşımın aslında biz bir tıbbi model terimi olduğunu da açıkça söyleyebiliyoruz. Bugün kadınlara söylenen o normal ve anormaller söylemi engellere zaten sürekli olarak söyleniyor. Şimdi kadınlara da söyleniyor. Tabii ki kadınlarda çok farklı dezavantajlar, ayrımcılıklar, ikinci sınıf vatandaş olma durumuyla karşılaşıyorlar, bunu yok saymıyorum. Ama bunun temelinde işte tıbbi model dediğimiz terimin yattığını söylemeye çalışıyorum. Tıbbi model sizin, evet, bir kişi dikkatsiz yürüdüğü için bastona çarptı. O ve ben daha dikkatsiz olsak bir baston <laughs> kırılma anına da tanıklık edilebilirdi yani. Şimdi Şöyle düz, şöyle düz devam ediyorum. Sağ ol, teşekkür ederim. Evet, şimdi Karanfil Caddesi'ne çıktım. Yürüyüşüme devam ediyorum. Bir taraftan da sizlerle birlikte bir Kızılay turu atıyoruz. Kötü bir gündem konuşuyoruz ama en azından bir Kızılay turu da atıyoruz. Yani bu tıbbi model, mesela biz engelliler için öğretmenlikte bir sorun. Biz öğretmenlik yapıp yapamayacağımızı doktorlara kanıtlamak zorundayız. Tamam, bu raporu herkes alıyor. İşte öğretmen olmak isteyen herkes bir sağlık kurulu raporu alıyor. Ama bir körseniz, görme engelliyseniz bu raporu almakta zorlanırsınız. Doktorlara nasıl öğretmenlik yaptığınızı anlatmak zorundasınız ve doktoru ikna edemezseniz bu raporu alamazsınız mesela. Bunu başka birisi yaşamaz. Fakat düzenleme böyledir. Siz sağlık raporu alacaksınız der. Ama sağlık kurulları bir kişinin öğretmenlik yapıp yapamayacağına nasıl karar verir? Bu formasyonu eğitimciler vermiyor mu? Mesela sağlık kurulları sizin neyi, nerede, nasıl yapacağınıza müdahale edecek konumda değiller. Biz tabii ki tıp bilimine karşı değiliz. Böyle bir şey söz konusu bile olamaz. Yani olur mu böyle bir şey? En ufak hastalığımızda doktora gidiyoruz. Ama biz tıpçıların kendi alanlarının dışına çıkmasına itiraz ediyoruz. Bizim sorunumuz, itirazımız aslında bu. Herkes kendi işini yapmalı. Sizin göreviniz tedavi etmek. Bir hastalık varsa bu hastalığın tedavisini gerçekleştirmek. Kişinin neyi yapıp neyi yapamayacağının kararını vermek değil. Sizin böyle bir sorumluluğunuz yok. Kadınlara da nasıl doğum yapacaklarını dikte etme hakkınız yok. Evet, belki ben bir kadın doktoru değilim. İşte sezaryen doğum daha riskli olduğu için belki tercih edilmiyordur. Ama bir sebepten sezaryen doğumu yapmak zorunda kalan kadınlar bu filmi izledikten sonra acaba ne düşünüyorlar? Ne hissediyorlar? O anı yaşadılar mı acaba? Mesela o doğum anını hissettiler mi? Çocuklarıyla, çocuklarını... Yo, bir yere aramıyorum. Çocuklarının o anda ne hissettiğiyle ilgili bir çıkarımda bulunmaya çalıştılar mı? Kendilerini o anı yaşıyormuş gibi düşündüler mi acaba? Çok merak ediyorum ya. Yani böyle bir şey nasıl yayınlanabilir ve yayınlanmadan önce kimlerin onayından geçti de yayınlandı? Merak ediyorum. Evet, tekrar edelim. Normal ile başlayan her kelimeye itirazım var. Normal ayrımcılık içeren bir kavramdır. Bu sanayi devrimiyle bugünkü anlamını kazanmış bir kelimedir.
ve ayrımcılık içerir. Bugün normal diye kadınlara söylerler, yarın engellilere söylerler. Bu böyledir. Normal her zaman ayrımcıdır. Bugünlük bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.